Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli kardeşlerim, modern zamanlarda aile olmak programımızın bugün konusu erkeğin yapısını anlamak, kadının yapısını anlamak, fıtratlarını anlamak üzerine olacak. Bunu neden yapıyorum? Son zamanlarda kadınların eşlerinin fıtratını bilmediklerini, erkeklerin de kadınların fıtratını bilmediklerini anlamamı sağladı. Bir hanım geldi. Dedi ki hocam eşimle tartıştık dedi. Yüksek sesle. Daha sonra ben eşime dedim ki dedi, madem beni sevmiyorsan boşa. Ayrılıp gitmek istiyorsan da gidebilirsin dedim. Bunun üzerine dedi, o kadar şaşkınım ki eşim tası tarağı toparladı, çekti gitti. Tası tarağı toparladı, çekti gitti dedi. Şimdi hocam ne yapacağımı şaşırdım. Peki ne yaptın dedim sonra. Sonradan da bak şimdi eşinin sevmediği huyları olduğu için adama diyor ki madem öyleyse beni boşa. Madem öyleyse efendime söyleyeyim git, evden git dediniz mesela. Bunun üzerine adam gitti. Şimdi gittikten sonra bu sefer de diyor ki hocam diyor niye gitti? Garip bir kısır döngünün içine girdiğimizi fark ediyorsunuz değil mi? Şimdi sizin söylediğiniz o sözcük. Git dediniz mesela. Mesela bir kadının bir eşine söyleyemeyeceği bir sözcük. Hani Allah Hazretleri ne dedi? Sizin en hayırlarınız itaat eden kadınlardı dedi. Mesela kadının fıtratını, erkeğin fıtratını gerçekten çok iyi bilmek lazım. Yani hangi sözcükler erkeği galeyana getirir? Hangi sözcükler kadını galeyana getirir? Bir de şu mesela, kadınlar yanıldıkları bir nokta var. Yanıldıkları nokta nedir? Erkekler güçlü olur. Evet doğru. Kas güçleri vardır. Kömürü senden fazla taşıyabilirler çuval çuval. Efendime söyleyeyim ağır yükleri altına girebilirler. Ama duygusal bir stresle baş edemezler kadın gibi. Erkekler duygusal stresle baş edemezler. Peki bir problem yaşadığı zaman kadın ne yapmak ister? Bunu bir mesela hanıma konuşurken onu dedi mesela sen eşinin fıtratını nasıl anlıyorsun? Kendisi gibi düşünüyor. Diyor ki çekti git diyor, bizi terk et. Sen ne onu terk etme olarak düşünüyorsun? Kaçtı. Aa, hocam nasıl kaçtı? Evet kaçtı. Evet kaçtı. Çünkü erkekler duygusal bir stresle baş etmekte kadınlar gibi değildirler. Ya neyi önemserler? Mesela bir problem olduğu zaman, yani ailede bir problem var. Ailede bir problem var. Mesela çocuğunuzla ilgili bir problem var. Evliliğinizle ilgili bir problem var. Diyelim mesela. Erkekler ne yaparlar?
Üç yöntemi takip ederler. Birincisi susarlar. Kadın ne yapar? Devamlı konuşur. Konuşmalıyız, bu meseleyi halletmeliyiz. Konuşmamız lazım. Adam zaten konuşmak istemiyor ki. Çünkü susarak ve unutarak problemi çözmesi gerektiğine inanıyor. Unutmayı istiyor o. Ama kadın hiç unutmuyor. Devamlı hatırlıyor. Devamlı hatırlıyor. Ama erkeğin problem çözme tekniğinde efendim onlar yani o zaman sen şimdi şunu düşün, bu adam beni umursamıyor. Hayır, onun fıtratındaki yapı nedir? Onun fıtratındaki yapı bir problem olduğu zaman konuşmak değil. Konuşmayı sevmiyorlar. Bir problem olduğu zaman susmayı tercih ediyorlar. İkincisi unutmayı tercih ediyorlar. Kadın bir problem olduğu zaman konuşmayı istiyor. Her şeyi detaylı anlatmayı istiyor ve asla unutmuyor. Ama erkek unutmayı istiyor. Peki unutmasına fırsat verilmediği zaman devamlı konuşuyorsunuz ve adam onu unutmak istiyor bir şekilde. Yani o kötü olayı o şekilde baş edebiliyor. O o şekilde baş edebiliyor. O o şekilde baş edebiliyor. Anladınız mı? O o şekilde baş edebiliyor. Siz bu şekilde baş edebiliyorsunuz. O zaman ne yapıyor bu sefer adam? Kaçıyor. Mağarasına çekiliyor. Kaçıyor. Mesela çok hanımdan duyuyorum. Hocam eşim evi terk etti. Bu duygusal stresle baş edememesinin sebebi. Mesela duygusal stres dediğimiz şey nedir? Mesela hepimiz çocukluğumuzda annemizden de stres gördük, babamızdan da stres gördük. Ya da olmadı çevremizden stres gördük. Mesela çocukların asla duymaması gerekli olan şeyler nedir efendime söyleyeyim? Eleştiri, kıyas, kınanma, beğenilmeme. Biz bunların hepsini yaşadık. Değil mi çocukluğumuzda? Yeri geldi kıyas edildik bir başka çocukla. Yeri geldi kınandık. Efendim ama hep eleştirildik. Eleştirilmek ne demek? Ve hakkımızda hep hükümler verildi. Denildi mesela sen geri zekalısın. Mesela sen asla uzlaşıcı değilsin. Ya da sen hep böyle efendim mutsuz takılıyorsun. Hep bu yaftaları verdiler değil mi bizlere? Halbuki eleştirmek ne demektir biliyor musunuz? Değer vermemek. Değer vermemek. Ve sevilmemesi bir kişinin. Şimdi eşimiz bu şekilde, yani bize de böyle değer verilmedi diyelim mesela. Beddua edildik. Ya da efendim kınandık. Ya da efendim suratımıza karşı kötü sözcükler söylendi. Bunlar çok büyük duygusal stres oluşturdu. Bir kadın duygusal stres oluşunca ne oluyor? Depresif olur. İçine kapanır. Başka ne olur? Anksiyetik olur. Yani kaygıları artar. Peki erkek? Erkeğin durumu çok daha farklı. Duygusal stresi kaldıramıyorlar bir kere. Kırılma noktası oluşuyor. Mesela ne yapıyor? Hıza meyyal oluyor mesela. Kendine zarar veriyor.
Etrafındakilerine zarar veriyor. Çok fazla şiddet uyguluyor. Sekse düşkün oluyor mesela. Efendim söyleyeyim, öfke patlamaları yaşıyor. Öfke patlama. Ama kadın bunu nasıl yapıyor? Depresif, içine kapanıp. Erkek çok daha yırtıcı. Mesela en çok eroin kullananlar erkekler. Neden? Duygusal stresle baş edemiyorlar. Şimdi o zaman hocam şimdi duygusal stres, eşimizle biz tartışıyoruz. Bir kere Cenab-ı Peygamber Efendimiz, bak hadis-i şeriflere çok dikkat edin. Ne diyor mesela? Kadın daha alçak sesle konuşacak. Yüksek sesle değil. Hocam ne demek? Çünkü onunla baş edemiyor. Karşınızdaki adam yüksek sesle konuşmanızla baş edemiyor. Anladınız mı? Eleştiri. Mesela eşinize diyorsun sen adam mısın, sen işe yarar mısın, sen evine hep geç geliyorsun, sen bizi hiç kıymetimizi bilmiyorsun, sen bize değer vermiyorsun. Mesela dediğiniz zaman erkek bununla baş edemiyor. Ne yapıyor? Şiddete yöneliyor. Şiddete yöneliyor. Mesela şiddete yöneldiği zaman kırıyor, döküyor ve en baş edemediği zaman ne yapıyor? Evden kaçıyor. Ve siz diyorsunuz ki efendim mesela hocam adam çok şey, habire kaçıyor, habire kaçıyor. Çünkü baş edemiyor. Çünkü baş edemiyor. Yıllarca çocukluğunda görmüş olduğu eleştirilmek, evlenmiş hala eleştiriliyor, eleştirilmek. Artık insan bir noktadan sonra efendim bununla baş edemiyor. Mesela eroin kullananlar, kendilerine zarar verenler, çok şiddet uygulayanlar, hızlı araba kullanan insanlar mesela. Çok hızlı araba kullanan erkekler, duygusal stresli baş edemeyen erkekler olduğu söyleniyor. O zaman şimdi bizim şunu söylememiz lazım kendimize. Erkeğin doğası nasıldır? Kadının doğası nasıldır? Bu çok önemli. Bir kere şu var mesela, ben kadınım, bende kadın hormonları var değil mi? Kadınsı özelliklerim var benim. Bunun böyle olması iyi mi? Çok iyidir mesela. Peki kadınsı özellikler nedir? Mesela soruyorum hanımlara, kadınsı özellikler nedir? Sen bunu biliyor musun mesela? Kadınsı özellikler nedir? Kadınsı özellikler mesela avcı değildir ki bir kadın. Yani evlenmek için bir adamın peşine koşan, benimle evlensin diye efendime söyleyeyim her türlü yani şeyi yapan değildir kadınsı fıtrat. Mesela kadının fıtratı sevilmeyi ister. Yani benim çok sevdiğim, değer verdiğim bir tane arkadaşım şunu söylüyor. Sevilmeyi hiçbirimiz bilmiyoruz diyor. Çünkü gerçekten yani biz kadın, yani erkek gibi kadın, yani avcı gibi mesela koca peşine düşüyor. Öyle koca bulunmaz ki. Çünkü o zaman koca peşine düşüp de mesela siz avlama peşine düştüğünüz zaman bu sefer ne oluyorsunuz? Kadınsı hormonlarınız çalışmamaya başlıyor. Erkeksileşiyorsunuz. Mesela hiç fark ettiniz mi siz? Güzel bir kadındır mesela. Böyle çekicidir. Güzel de giyiniyordur. Ama böyle evlenememiştir mesela. Neden? Çünkü kadınsı hormonu yoktur onun. Erkek gibi davranıyor. O yüzden erkeksi davranışlar mesela, bunlara çok dikkat etmek lazım. Sesinizi yükselttiğiniz an Erkeklik, bizim içimizde de erkeklik hormonu var, kadınlık hormonu da var. Erkeklerde de bir erkeklik hormonu var, kadınlık hormonu var. İkisinde de var. Ama biz sesimizi yükselttiğimiz an bizde erkeklik hormonu artıyor. Şimdi bizdeki erkeklik hormonu artınca dengelenmesi lazım. Öbür taraf ne oluyor bu sefer? Öbür taraf depresifleşiyor. Öbür taraf depresifleşiyor. Cenab-ı Allah neden en hayırlınız itaatkar kadınlardır diyor? İtaatkar kadınlardır derken burada şunu demek istiyor. Şimdi sen, bu çok önemli bir şey mesela. Bir düşünün, bir düşünün. Kerem mi Aslı için uğraştı? Aslı mı Kerem için uğraştı? Mecnun mu Leyla için uğraştı? Leyla mı Mecnun için uğraştı? Ya da Ferhat mı Şirin için uğraştı? Şirin mi Ferhat için uğraştı? Mesela kadınsılık nedir? Efendime söyleyeyim. Erkek gayret eder. Erkek çabalar. Yani erkek alır götürür. Mesela bizim günümüzde evlilikler çok bitti. Neden? Evlilikler çok hızlı bitiyor. Çok bitti değil, çok hızlı bitiyor. Neden çok hızlı bitiyor? Kadın kadınını bilmiyor. Erkek erkekliğini bilmiyor. Kadını bir bakıyorsunuz davranışlarıyla erkeklik hormonlarını yükseltiyor. Bir kadında mesela istediğiniz kadar dişi gibi görünün. Erkeklik hormonunuz yüksekse karşınızdaki erkek sizi kadın gibi algılamıyor ki zaten. Sizi kadın gibi algılamıyor. O yüzden mesela bir tartışmada sesini çok yükselmiş ise, çok fazla eleştirel sözcükler kullanıyorsanız kadınlık hormonlarınız düşmüş, erkeklik hormonlarınız artmış demektir. Mesela bunu bileceğiz bizler. Cenab-ı Peygamber'in hadis-i şeriflerine baktığımız zaman mesela en hayırlı kadın nasıl kadındır? Eşi ona baktığı zaman güler yüzlüdür, eşi onunla neşe bulur. Efendime söyleyeyim, itaat edendir. Mesela kadın için diyor. Burada kastedilen şey kadın ezilsin, ayaklarımız altında ezelim değil. Bir taraftaki erkeğin, efendime söyleyeyim, hem erkek gibi hissedebilmesi, hem sorumluluklarına sahip olabilmesi için kadının kadın gibi olması gerekiyor. Kadının kadın gibi olması gerekiyor. Mesela biz bugün bakıyoruz, dışarılara bakıyoruz. Mesela kadınların hareketlerine, oturuşlarına, kalkışlarına, giyim tarzlarına. Mesela Cenab-ı Peygamber Efendimiz ne diyor? Kadın gibi giyinen, erkek gibi giyinen kadınlara lanet olsun. Kadın gibi giyinen erkeklere lanet olsun. Cenab-ı Peygamber Efendimizin derdi milleti lanetlemek mi? Hayır değil. Hormonlar bozuluyor. Hormonlar bozulduğu zaman da evliliklerde hiçbir hayır kalmıyor. Kadın erkek gibi davranıyor. Erkek gibi kelimeler söylüyor. Erkek zaten ne diyeceğini bilemiyor. Roller değişmiş. O zaman fıtrat bozuldu. O yüzden bizim ne yapmamız lazım? Efendim bir sorunla karşılaştığımız zaman, olumsuz bir olay olduğu zaman erkek nasıl çözer? Kadın nasıl çözer? Kadının durumu nasıldır? Efendim erkeğin durumu nasıldır? Bunu bizlerin konuşması lazım. Şimdi bunu iyi bir şekilde anlamamız gerekiyor ki karşımızdaki erkeği bilebilelim. Efendim şimdi bu konuda biraz çalışmamız gerektiğine inanıyorum. Biraz kitap okumamız gerektiğine inanıyorum. Erkeğin fıtratını tanımamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü bunu bilemeyen hanımlar gerçekten çok çaresiz kalıyorlar. Ben hanıma dedim ki peki şimdi sen kendinle zıtlaştın mı zıtlaştın? Dedim ki adama o zaman defol git. Bunu kadın der mi?
Der mi? Demez. Hocam sorun varsa ne yapar? Akıllı, kişilikli, karizmatik bir kadın bu lafı demez. Sessiz kalır, geriye çekilir. Sessiz kalır, geriye çekilir. Hem gizemlidir hem de yani erkek gerçekten böyle kadınları sever. Ama ne yapıyor? Git o zaman. Madem git, madem boşa. Peki bunu dedin dedim. Tamam, bunu dedin eşine. Ama dua et ki adam seni 3'ten 9'a şart edip boşamamış. Bu seni sevdiğini gösteriyor. Ama şimdi gitti, bir aydır da gelmiyor. Ne hissediyorsun? Hocam evine gelsin hissediyorum. O zaman niye git dedin? Bak ne oldu? Sonra kadınlık hormonu arttı. Eşiyle tartışırken sesini yükseltti. Erkeklik hormonunu arttırdı. Saçma sapan dedi ki madem öyleyse defol git dedi. Eşiniz gittikten sonra da düşünüyorsunuz. Bu sefer kadınlık hormonunuz artmaya başlıyor. Efendim ilgiye ihtiyacınız var, sevgiye ihtiyacınız var. Bu sefer de gelsin. Bu sefer de adamın eline büyük bir koz verdiniz. Hem git dediniz hem de gel diyorsunuz. Bu sefer ne olacak? Madem gel diyecektiniz, niye git dediniz? Peki şimdi bir de gelmesini istiyorsunuz, mesaj atıyorsunuz. Gelmiyor. Ne yapacağız peki şimdi biz? Kadın kadın gibi davranacak. Erkek erkek gibi davranacak. Şimdi bazıları diyorlar ki, hocam diyorlar işte eşimizden bir erkeklik davranışı göstermiyorsun. Orada dur. Sen kadınsı gibi misin? Sen kadın gibi mi davranıyorsun? Mesela sorunları sen çözeceksin. Her şeyi sen en iyi bilirsin. Ondan evvel sen halledebilirsin meseleleri. Hiç ona bir ihtiyacın bile yok. Her şeyini, ben her şeyi kendim yapabilirim. Böyle yapan bir kadının kadınlık hormonu çok fazla yükseliyor, erkek hormonu çok fazla yükseliyor demektir. Yani kadınlar, efendim erkekler kadınların iltifat etmesinden kendilerine, efendim kendilerine ihtiyacı olduğunu hissettirmesinden hoşlanıyor. Benim sana hiç ihtiyacım yok. Ben sensiz de yapabilirim. Yapamıyoruz ama. O zaman bu lafları niye söylüyoruz? Yapamıyoruz. O zaman bu lafları niye söylüyoruz? Şimdi şu bizim için çok önemli. Şunları iyi bilelim. Şunları çok iyi bilelim. Mesela hanım diyor ki hocam diyor bir olayı birlikte yaşadık diyor. Tamam diyor. Bir olayı birlikte yaşadık. Şimdi ben eşime diyorum ki diyor o olayda şunlar şunlar oldu diyorum diyor. Eşim diyor ki hayır öyle bir şey olmadı ben hatırlamıyorum. Ben ona diyorum ki sen saf mısın be, benimle alay mı ediyorsun? Hanımlar şunu çok iyi bileceksiniz. Erkekler olaylara dair sadece efendim olayın ana şeysini hatırlar. Detayları hatırlamaz. Genel hatlarını sadece genel hatlarını bilir. Detayları bilmez. Ama kadın bütün detayı bilir. Evet, annem konuşurken ben bakmıştım. Babam böyle yandan yandan gülüyordu. Babam konuşurken de ben de bakmıştım. Annen yandan yandan gülüyordu. Erkek bu kadar detayı görmez.
Bu kadar detay görmez. O yüzden adama yüklenmeyin. Yani adama şunu demeyin ki, ya sen nasıl görmezsin be? Sen uyuyor musun? Sen saf mısın? Hayır, uyumuyor. Saf da değil. Onun fıtratında detaylarla boğulmaz. Genel hatları bilir. Genel hatları bilir. Ne oldu? İşte annemlere gittik, tartıştık, döndük. Ama sen ne diyorsun? O esnada görümcen de öyle kis kıs bakıyordu. Eltim ele, o eltim, o ne hain. Erkek bunların hiçbirini görmez. Çünkü detayları anımsama becerisine sahip değildir. O yüzden problemi efendim sen işine gelince hatırlıyorsun, işine gelince unutuyorsun. Bunu bir erkeğe söylemeyin. Bunu bir erkeğe söylemeyin. Biz bütün detayları hatırlarız. İncığına cıncığına, tartışma olan evde, duvarda hangi panonun asılı olduğuna kadar, hangi yemeği yediğimize kadar, kaçıncı çaydan sonra tartışma yaptığımıza kadar her şeyi hatırlarız. Bütün detayları biliriz. Ama erkekler detayları bilmez. Genel hatlarıyla. Genel hatlarıyla bilir. O yüzden bir kadın eşine efendim yüklenirse, derse ki işine gelince hatırlıyorsun, işine gelince hatırlamıyorsun. Öyle bir şey yok. Hatırlamazlar. Onlar hatırlamazlar. Çünkü çok detaylı anımsama becerisine sahip değildirler. Bunu bilirsek oh rahatlarız. Neden rahatlarız? Çünkü biz ne zannediyoruz? Adam bile bile bana bunu yapıyor ya. Adam bile bile söylüyor. Yani biliyor, söylemiyor. Bilmiyor gülüm. Bilmiyor. Çünkü hatırlamıyor. Çünkü hatırlamıyor. Ama sen her şeyi hatırlıyorsun. Çünkü kadın erkeğin bilimsel açıdan araştırılmış ön beyniyle arka lobunu kullanıyor. Kadın orta lobları kullanıyor, sağ lobu kullanıyor, sol lobu kullanıyor. Bir sürü şey kullanabiliyor kadın. Mesela erkek bir anda sadece bir şey konsantre olabiliyor. Kadın bir anda birçok şeye konsantre olabiliyor. Şimdi düşün, seninle o bir mi? Ve sen bu noktada eşini suçlayabilir misin? Ya nasıl görmez? Görmedi. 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 Evet. Mesela şunu söylüyoruz. Biz hep istiyoruz ki eşimiz bizimle konuşsun. Konuşarak bu meseleleri çözelim. Lütfen konuşalım. Ve mesela Hazreti Mevlana'nın sözü benim çok hoşuma gider. Çok konuştun der. Çok konuştun der. Kuyunun suyu çok bulandı. Kuyunun suyunu bir kapat da, kuyunun kapağını bir kapat da çamur dibe çöksün, su yüzeyde kalsın. O zaman bu ne demek? Konuşmak çare değil diyor efendim Hazreti Mevlana. Konuşmak çare değil. Çünkü neden? Kadın duygularını nasıl ifade eder? Erkek duygularını nasıl ifade eder? Biz duygularımızı konuşarak ifade ediyoruz. Doğrusu konuşma becerilerimiz çok yüksek. Ana rahmindeki kız bebeklerin ve erkek bebeklerin dudak oynatma sayısına odaklanmışlar. Bir kız bebek erkek bebekten bilmem kaç kat daha fazla dudağını oynatıyor. Ana rahminde bile bakınız ne kadar çok dudak oynatıyor kız çocukları erkek çocuklarına rağmen. Bu bilimsel bir açıklama. Şimdi kadın konuşmayı tercih ediyor. Peki erkek? Hayır, konuşmayı sevmiyor.
Konuşmayı sevmiyor. Peki kadınlar duygularını nasıl ifade ediyorlar? Kadınlar duygularını sözel ifade ediyorlar. Peki erkekler? Fiziksel, sözel değil. Yani bir erkek yani sizinle tartışırken mesela kadın durmadan bir sürü kelime bulur. Erkek şaşkına döner. Taarruza uğramış, bombardımana uğramış gibi olur. Neden? Çünkü sözel ifade etmiyor. Duygularını kadın daha sözel ifade ediyor. Hatta ben size çok samimi söylüyorum. Tartışmada kadının kullandığı kelimeler erkeğin kullandığı kelimelerden daha fazla, daha delicidir. Takip edin kendinizi. Bir takip edin, bir inceleyin. Çünkü neden? Kadınların duygularını sözel olarak ifade ediyorlar. Ama erkekler sözel ifade edemiyorlar. Ne yapıyorlar? Fiziksel tepkiler veriyorlar. Fiziksel tepkiler veriyorlar. Ya ne yapıyor? Kırıyor, döküyor. Mesela siz diyorsunuz konuşmamız lazım diyorsunuz. Sen de, o da diyor ki konuşulacak bir şey yok diyor. Vuruyor mesela. Masaya vuruyor, çekip gidiyor. Tamam. Duygusunu o fiziksel tepkiyle gösteriyor. Kadın sözel. Ve diyor ki efendim ama kadınlar şunu söylüyorlar devam. Diyorlar ki hocam benimle konuşmuyor. O beni hiç anlamıyor. Esasında ikiniz de birbirinizi hiç anlamıyorsunuz. Evet. İkiniz de birbirinizi hiç anlamıyorsunuz. Şimdi böyle kavgalarda mesela erkek ne yapar? Mesela duygu durumu. Dedi ki bir stres oluşumu var. Kadın konuşalım, konuşarak çözelim. Konuşarak çözelim diyor mesela. Ama erkek istemiyor bu şekilde konuşarak çözmeyi. Ve gerçekten ben kendimden de biliyorum. Yani konuştukça beter oluyoruz. Mesela bugün danışmaya gelen hanımla da aynıydık. Konuşunca ne oluyor dedim. Hocam dedi, bildiğim bir tane problem varsa dedi konuştukça 500 tane olduğunu anlıyorum, daha beter oluyorum dedi. Hani o yüzden biraz bir yani ne konuşacağız anam? Bir kere bizim konuşmamız eleştiri ise, bizim konuşmamız saldırı ise, bizim konuşmamız savunma ise, bizim konuşmamız karşımızdakini değersizleştirme ise lütfen konuşmayalım. Lütfen konuşmayalım. Bu konuşma değildir. Evliliği eleştiriler bitirir. Siz devamlı eleştirerek evliliği yürüteceğinizi zannediyorsanız bu şekilde evlilik yürümez. Erkek eleştirildiği zaman şiddete meyyal olur, baş edemez. Efendime söyleyeyim ama kadın eleştirildiği zaman çok cevap olur. Her yere gider. Şu şöyle oluyordu, bu böyle. Çünkü kelimeleri çok fazla kullanıyoruz bizler. Kelime kullanma kapasitemiz çok fazla. Konuşma kapasitemiz çok fazla. Ama erkek bunu istemiyor. Ama erkek bunu istemiyor. Mesela bugün bir şey duydum. Efendim, hocam dedi eşim bana duru duru hep şunu söyler. Der ki işte esasında ben mahallemizdeki şu kızı alacaktım ama hadi bakalım sen şanslıymışsın, seni alıyorum. Sen ne diyorsun ona dedim. Ben de ona diyorum ki senin alınacak ne yanın var ki? Onlar seni niye alsın bir kere? Öyle bir aile seni ne yapsın? Dedim niye burada eşin kendisinin değerli olduğunu hissettirmek istiyor? Niye bunu anlayamıyorsun da mesela? Hemen bir savunma, hemen bir saldırıya geçiyorsun. Orada ne güzel bir söz. Bir şükürler olsun ki sen benim eşim olmuşsun. Ona da Allah kendine göre birini verir.
Bir şükürler olsun ki. Yani yazana bakacaksın dostum. Tabii Allah seni bana yazmış, beni sana. Bunu da bitir, rahatla. Bunu da bitir, rahatla. Sanki çok mu yakışıklısın da o seni ne yapacak? Ne gereği var? Bu tip saldırılara ne gerek var? Ama hocam onun o söylediği söz. Adam sadece değerliliğini hissetmek istiyor. Senden güzel sözler duymak istiyor. E sen ona ne diyeceksin? Tatlı. Ay iyi ki benim eşim olmuşsun. Sana çok teşekkür ediyorum. Rabbime çok teşekkür ediyorum daha doğrusu. Aman onun da bir alacak vardır elhamdülillah. Rabbim seni bana yazmış. Bir şükür olsun. Tatlım da geç. Ama burada ne yapıyor kadın? Saldırı, savunma, eleştiri. Senin alınacak ne özelliğin var ki? Ne yaptınız? Değersizleştirdiniz. Halbuki eşiniz orada ne demek istemiştim? Esasında beni çok beğenen kızlar vardı ama seni ben aldım. O zaman onlardan biriyle evlenseydin. Bu konuşulacak laf mı? Yazana kurban de geç. Yazana kurban de geç. Orada o seni değersizleştirmek istemiyor. Orada kendisini yani övülmek istiyor. Çünkü her insan değerli hissedilmek istiyor. Çünkü bazıları diyorlar ki hocam o da beni çok değersiz hissetti. Bizim olaylarla baş edebilmemiz çok daha kolay erkeklere göre. Konuşarak, derdimizi anlatarak, onu anlatıyoruz, bunu anlatıyoruz. Erkek konuşamıyor. Erkek anlatamıyor. Ya ne yapıyor? Unutmaya çalışıyor. Çoğu zaman unutamaz. Çünkü karısı devamlı hatırlatır. Devamlı hatırlatır. Unutamıyor. Bir de şu kötü mesela. Erkek kaçmak istiyor mesela. Kavgalarda kaçmak istiyor. Kendini güvende hissetmiyor tartışma ortamında. Kaçtığı zaman da kendini suçlu hissediyor. Eksiklik hissediyor. Böyle bir durumda ne yapacağız o zaman? Biraz bekleyelim lütfen. Yani adam susmuş ise sesimizi kısalım. Orada artık iletişim zora girdi. Bir anlayalım. Adam mağarasına gidiyor. Saygı duyalım. Gitsin mağarasına. Biraz sessiz kalsın. Biraz odasında dolansın. Kaçıyorsun gene değil mi? Yine kaçıyor. Kaçmıyor. Kaçmıyor. Onu baş etmesi için uzaklaşması lazım. Kaçıyorsun dediğin zaman yine hakaret. Sen bu lafları söyleyerek evliliğin süreceğine inanıyor musun? Mutlu evlilikler araştırılmış. Mutlu evliliklerde görülen şeyler neymiş biliyor musun? Sevgi, merhamet, şefkat, ilgi, takdir sözleri, övgü sözleri, çok teşekkür, çok kıymet bilmek. Mutlu evliliklerde hep böyle oluyormuş biliyor musun? Ama bizde yaptığımız ne? Eleştirmek. Mesela bize bir şey dediği zaman eşimiz, sen de şöyle yaptıydın, sen de böyle yaptıydın. Saldırı. Durmadan saldırı. Allah'ını severseniz, üzümü mü yiyelim, bağcıyı mı dövelim? Hangisini yapalım? Kadınlar erkekleri, erkekler kadınları döve döve. Hiç kimsenin üzüm yediği yok dostum. Çünkü millet yaralarını sarmakla meşgul. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü bu konu mühim bir konu. Birbirimizi tanımamız lazım. Görüşmek ümidiyle Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.